Merhaba çocuklar, hep beraber İ sesiyle başlayan görselleri bulmaya hazır mısınız? Hadi hemen başlayalım. Peki ilk resimdeki görselimiz nedir acaba? İnek, inek. İ sesiyle mi başlıyor? Evet, İ sesiyle başlıyor. Hemen devam edelim. Peki burada ne var? İkiz, bildiniz. İkiz İ sesiyle mi başlıyor? İkiz. Evet. Peki buradaki görselde ne var? Çilek. Çilek. Çilek İ sesiyle başlıyor mu? Hayır. Peki burada incir. İncir. İ. İ sesiyle başlıyor. Buradaki görsele baktığımızda bu nedir? Nehir. Nehir İ sesiyle başlıyor mu? Hayır. Noni, noni, noni. Burada ne var acaba? İtfaiye. Evet, hepinizin sesini duyuyorum buradan. İtfaiye İ sesiyle başlıyor mu? Tabii ki başlıyor. Aferin size çocuklar. Peki burada ne var? İki. İki bir rakam, hem de bir sayı. İki İ sesiyle başlıyor mu? Tabii ki başlıyor. Oo, burada ne var acaba? İp. İp İ sesiyle başlıyor mu? Tabii ki başlıyor. İp. Buradaki nedir? Bir kıyafet. Yelek. Yelek. Yelek İ sesiyle başlıyor mu? Hayır. Bakın çocuklar, buradaki görselleri incelediğimizde hepsi İ sesiyle başlıyor. İnek. İnek İ sesiyle başlar. İ, başında İ var. İp, İ sesiyle başlar. İz. Bu nedir çocuklar? Ayak izi. Ayak izi, iz, İ sesiyle başlar. İçecek. İçecek. Lütfen dikkat edin nasıl söylediğime. Siz de benimle beraber tekrar edin. İkiz. İkiz İ sesiyle başlar. Hem de ortasında da bakın burada İ sesi var. İki. İki hem başında hem sonunda İ sesi vardır. İki.
İğne, iğne. İ sesiyle başlar. İncir. Çok severim inciri. Ama mevsimi geçti değil mi çocuklar? İncir. İ sesiyle başlar. Ortasında da bakın İ var. İmza. Evet. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün imzası. İmza. İmza İ sesiyle başlar. Peki bu tabloda İ sesini görebildiniz mi çocuklar? Tabii ki gördünüz. Hemen onları sırasıyla tek tek daire içine alalım. Evet. Aferin size. Şimdi çocuklar sizlere bir hikaye okuyacağım. Bu hikayeyi çok güzel dinleyin. Daha sonra bu hikayedeki i seslerini mutlaka gösterin. Hemen başlıyorum. Sevgi ile Ezgi ikiz kardeşlermiş. Bir gün anneleri ile birlikte alışverişe gitmişler. Anneleri Sevgi'ye mavi büyük kurdelesi olan bir elbise, Ezgi'ye de üzerinde iki yeşil kurdelesi olan bir elbise almış. İki kardeş elbiselerini çok sevmişler ve annelerine teşekkür etmişler. Sevgi ile Ezgi'nin elbiselerini hikayede anlatılan renklere uygun olarak sizler de boyayabilirsiniz çocuklar. Hemen bu hikayede bakın İ sesleri acaba nerelerde kullanılmış? Bunu mutlaka inceleyin. Burada sizin gibi güzel mi güzel çocuklar var. Bu çocukların hepsinin isimleri altta yazılı. Bu kız çocuğunun adı İpek. Bununki ise İsmail. İlke, İzzet ve sonuncusu ise İrem. Peki dikkat ettiniz mi? İ harfleri, başındaki İ harfleri nasıl yazılmış? Tabii ki de doğru. Hepsi büyük İ ile yazılmış. Evet, insan isimleri özel isimdir. Baş harfleri büyük yazılır çocuklar. Burada da iki tane hayvanımız var. Birisi köpek, diğeri ise kedi. Peki burada başındaki İ harfi nasıl yazılmış? Evet, büyük yazılmış. Neden peki?
Evet, bu da özel isim. Çünkü bu köpeğin bir adı var. Bu köpeğin adı İrmik. Bu kedinin adı ise İncir. Bu sebepten ötürü baş harfleri büyük yazılır çocuklar. Bakın burada da İ sesi büyük yazılmış. Burada da İ sesi büyük yazılmış. Hadi buradaki metni hep beraber okuyalım mı? Bu metnin başlığı Ali ile İlke. Dikkat ettiniz mi çocuklar? Başlık nasıl yazılırdı? İşte bu. Çok başarılısınız. Başlık büyük harflerle yazılır değil mi çocuklar? Ali ile İlke. Hemen devam ediyoruz. Ali iki kek al elle. Ali keki elle. Cümlenin sonuna mutlaka nokta konur çocuklar. Her cümlemizin sonunda nokta var. İlke ile keki elle. El ele keki elle. Ali ile İlke keki elle. Hemen buradaki metni de inceleyelim çocuklar. Bakın burada kimler varmış? Bir çocuk, baba, anne. Peki çocuk, baba, anneden oluşan bu kişilere ne denir acaba? Aile. Evet. Metnimizin başlığı çocuklar A, I, L. Dikkat ettiyseniz A ile başlıyor. Daha sonra I, L. A, I, L. Hemen okumaya devam edelim. Ali, Ali ile, ile, Ela, Ela, aile, Lale, ile, İlke, aile, Ali, ile, Ela, el, ele, Lale, ile, İlke, el, ele. Çocuklar, beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.